Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum.
Ben yemedim. Yok oğlum falan çakmıştım ya. Burada falan telefonda vardı bir kere ben arabada.
Yavru dişi mi?
Öyle mi?
Yavru erkek. Gel oğlum. Al, al oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Al, al oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel avukat gel.
Ee, Ana vatanları Güney Amerika olan lamalarımız burada ilk defa doğum yaptılar. Tarsus Doğa Parkı içerisinde. Ee, Bir adet erkek yavru dünyaya geldi. Ee, Yaklaşık olarak bir hafta oldu doğalı. Ee, Sağlık durumu çok iyi. Ee, Lamamızın adını Amokachi koyduk. Ülkemizin iklimine çok kolay adapte olan hayvanlar. Ee, Biz de gayet iyi bir şekilde bakmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de e, tekrar kardeşlerinin doğmasını bekliyoruz.